Merhaba, O Ne Diyor'un bugünkü konuğu benim. Şimdi sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Başlıyorum. Başlarken de basayım. Bize en sinirli bakışını atabilir misin? En sinirli bakışımı. <laughs> Biri seninle fotoğraf çekildikten sonra nasıl çıktığını merak edip etiketlendiğin gönderilere bakıyor musun? Tabii ki bakıyorum. Ama o fotoğraf nasıl çıkmış diye bakmıyorum. Her gün bir etiketlendiğim gönderilere bakıyorum. Onları da görüyorum. Sana göre kıyafette kullanılacak en iyi ve en kötü renk nedir? En iyi renk siyah, risksiz. En kötü renk? Bilmem. Ben koyu toprak renklerini sevmiyorum. Kendime yakıştırmıyorum. Oh benim için. İki sezondur doktor rolü oynuyorsun. Şimdi karşına bir hasta gelse az çok teşhis koyabilir misin? Cevabım bu bakışım. Yani. Setten birisiyle ev arkadaşı olman gerekse kimi seçerdin ya da asla kimi seçmezdin? Karakterlerden herhalde. Karakterlerden söyleyeyim. Açı ile ev arkadaşı olmak isterdim. Çok eğlenceli. <laughs> Kimi seçmezdim? Tanju'yu seçmezdim. Sıkıcı. Ne yapacağım evde Tanju'yla? <laughs> Tanju bilenler gülüyor. Instagram'da en çok yakın arkadaşlar listene mi, genelle mi story atıyorsun? Öyle bir yok ki. Yakın arkadaşlar listem yok. Yakın arkadaşlarımla WhatsApp gruplarım var. Atacak, atmak istediklerimi oraya atıyorum. Yani her şeyi size paylaştım neyse, kaçırdığınız hiçbir şey yok. Oh yani o kadar. Bu cümleyi tamamlar mısın? Bilen bilir ben nokta nokta bir insanım. Hadi bakalım. Sevgi ne diyorsun? <laughs> Bilen bilir ben direkt bir insanım. Bazen patavatsız. Onun kibarı direkt. Çekime gelmeden önce O Ne Diyor Instagram hesabından sorulara baktın mı? Doğruyu söyle. Tabii ki baktım. Niye yalan <laughs> söyleyeyim? Ama çoktu. Ama bunların hepsi rastgele seçildi. Yani ben baktım da öyle neler soruluyor diye. <laughs> Bir de doğruyu söyle. Bakmadım diyen yalan söylüyordur bu arada. Setin kadınları olarak sosyal medyada çok eğlenceli görünüyorsunuz. Son çektiğiniz Reels çok beğenildi. Ee, devamı gelecek mi? Bu fikirler hangi isimden çıkıyor? Bence kesin Açı'dan. <laughs> Kendini herkese tanıtmış. Evet, ondan çıkıyor. Kurgusu da ona ait. Ve devamı gelecek çünkü çok eğlendik. Setteki kızlar çok eğleniyoruz. Bavulunu toplayıp acil bir yere gideceksin. Yanına mutlaka alacağın şeyler. Nereye gideceğim belli değil diye varsayıyorum. Diş fırçam, şarj aletim, bir de çamaşır suyu alırım herhalde pis bir yere gidersem. Öyle, öyle de bir huyum var işte, yapacak bir şey yok. Çok mutlu olduğun bir anda, üzgün olduğun bir sahneye girmen gerektiğinde bunu nasıl yapıyorsun? Zor oluyor mu? Ağlamak için üzgün bir şeyler düşünüyor musun? Çok mutlu olduğumda, yani üzgün bir sahneye gireceksen bunu bir gün öncesinden biliyorum zaten. <laughs> Kendiliğinden hazırlanıyor o. O yüzden mutlu olsam da o başka bir şey ya. Öyle onu etkilemiyor. Yani baştan Kanalize oluyorsun, zaten programlamış oluyorsun teknik olarak kendini. Ağlamak için bazen üzgün bir şeyler düşünüyorum. Bazen birkaç parçam var şarkı, onlarla kendimi yükseltiyorum. Bazen tekneye sığınıyoruz. Bazen sadece sahnenin akışına bırakıyorum. Sahneden sahneye değişiyor yani. Sevgilinin özel günleri önemsemesi ve kutlaması senin için önemli. <laughs> Önemli soru işareti. Sadece doğum günüm önemli ve onun doğum günü. Diğer özel günleri lütfen kutlamasın hatta. Çünkü ben de unutuyorum. Denklik olsun. <laughs> Kutlarsa benim sevgilim olamaz zaten. Sevmiyorum öyle şeyleri. Yakın çevrenizin illallah ettiği bir huyunuz ya da takıntınız var mı? Yok. Ben çok tatlıyım. <laughs> Hiç yoktur ya. Böyle yakın çevrem hani illallah etse yakın çevrem olmazdı. Nasıl? <laughs> Biraz evet evde titizim. Evime giren arkadaşlarımın bazen şikayet ettiği şey o. Elinizi yıkadınız mı falan diye. Yani bu sürece girmeden önce de salona geçmeden ellerini yıkamaları gerekiyor. Telefonun haftalık raporuna göre en... <laughs> En çok para harcadığın şey nedir? Aa, ben çok savurgan değilim ya, savruk değilim ama şey... Hmm, ay neye biliyor musunuz? Böyle mutfakta ben işte glutensiz, şekersiz falan besleniyorum. Öyle şeyleri yapıp denemeyi de çok seviyorum. Onların ham maddelerine çok para harcıyorum. Çünkü alıyorum, yapıyorum, <laughs> atıyorum, tekrar yapıyorum. Setteki kızlarla gıybet grubunuz var mı? Tabii ki var. <laughs> Hem de kaç tane. Onun olduğu, onun olduğu. <laughs> Ve çok aktifiz maalesef, uyuyamıyoruz. Felsefik bir soru soruyorum. Senin için para neyi satın alamaz? Çok felsefik bir soru olmuş. Ben de felsefik bir cevap vereyim o zaman. Özgürlüğü satın alamaz herhalde. Herhangi bir sokaktan geçerken bir olay olduğunu görüp ortaya dalıp açılın ben doktorum diyesin geliyor mu hiç? <laughs> Evet ama bu Nazlı ile alakalı değil. Bu çok havalı bir şey değil mi? Olay olsa da öyle atlasın. Yani Mucize Doktor yokken de vardı bu istek. Bence çok havalı. Ama yapmıyorum tabii. Merak etmeyin. <laughs> Oynadığı karakteri bir tatlıya benzeseydi bu hangi tatlı olurdu? Aa, Nazlı bir tatlı olsaydı. Böyle un kurabiyesi gibi bir şey. Hani sert görünüyor ama ağızda dağılıyor. <laughs> Çilekli un kurabiyesi ya da hani biraz da böyle şey ya. Uçuş uçuş. Hayalperest. Dizideki karakterinle yani Nazlı'yla, teşekkür ederim bu açıklamayı yaptığın için. <laughs> Arkadaş olsaydınız arkadaşlığınız nasıl olurdu? Güzel olurdu ya. Nazlı makul bir kız. Sadece biraz fazla duygusal. O konuda galiba çatışırdık. Ama seviyorum Nazlı'yı. Bence bir kahve içilir. Tahammül edemediğim bir koku var mı? <laughs> Evet, çikolata kokusunu da tahmin edemiyorum. Güzel bir şey söyleyeyim. Yani ya benim olacak ya da kokmasın. <laughs> Aa, çok az kaldı. İlk hayranı olduğunuz ünlü isim kim? Hatırlamıyorum.
Kendini bir emoji ile anlatacak olsan bu hangisi olurdu? <laughs> Son zamanlarda şey olur herhalde, kafası böyle patlamış olan var ya, <laughs> dumanlar çıkıyor. O, yorgunum dostlar. Son üç ayını üç kelimeyle özetle. Üşümek, sıkılmak, <laughs> sabır. Pandemi bizi yordu. Bitti sorular. Bugünlük de sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere değil mi? <laughs> Teşekkür ederim sorular için. Görüşürüz.